Dünyanın hareketleriyle ilgili bir soru. Soruyu okuyalım. Yukarıda verilen olayların ortaya çıkma nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Peki olaylara bakalım. Dağ ve vadi meltemlerinin oluşması. Peki bu dünyanın günlük hareketinin sonuçlarından biri değil mi? Gündüz ve gece kara ve denizler farklı ısınınca farklı basınç oluşuyor ve bu nedenle meltem rüzgarları oluşuyor. O halde bu günlük hareketle ilgili. Sürekli rüzgar yönlerinde sapma oluşması. Buna biz Coriolis kuvveti diyoruz. Peki dünyanın ekseni etrafındaki dönüşünün ortaya çıkardığı sonuçlardan bir tanesi bu. Sürekli rüzgarlar sapıyorlar. Okyanuslardaki akıntılarda sapma oluyor. Ya da kuzey yarımkürede akarsular vadilerinin sağ tarafını daha çok aşındırıyor. Tabii güney yarımkürede de akarsular vadilerinin sol tarafını daha çok aşındırıyor. O halde dünyanın ekseni etrafında dönüşünden ortaya çıkan Coriolis kuvveti bunun nedeni, ama yine günlük hareketle ilgili bu. Açısal hızın oluşması. Aslında elbette bunlar şekillerle ifade edilebilir. Şuna ekvator diyelim biz. Peki şu dünyanın kuzey ve güney kutup noktaları olsun. Yeryüzünde bir nokta alalım. Örneğin şuradaki X noktasını alalım. Ya da ekvator üzerindeki Y noktasını alalım. Ve dünyayı ekseni etrafında döndürelim. Peki hem X için hem Y için 24 saatte 360 derece dönmez mi? Bakın bakın, X küçük bir çember çiziyor ama o da 360 derecelik açısal alan süpürüyor. Aslında Y daha uzun yol kat ediyor ama o da 360 derecelik açısal alan süpürüyor. O halde dünya üzerindeki her nokta aynı açısal hıza sahiptir. Eğer dünya dönmeseydi yeryüzündeki hiçbir nokta açısal hız yapmayacaktı. O halde bu da dünyanın ekseni etrafındaki dönüşüyle ilgili. Sonuç olarak bütün bunların ortaya çıkmasını sağlayan etken dünyanın günlük hareketidir. O halde doğru seçenek Bursa seçeneğidir. Dünyanın hareketleriyle ilgili başka bir soru. Soruyu okuyalım. Yukarıda verilenlerden hangileri güneşin gökyüzünde hareket ediyormuş gibi görünmesinin nedenidir?
Biz sabahları güneşin doğudan doğduğunu düşünüyoruz ve işte öğle vakti yükseliyor ve sonra akşam vakti de yaklaşık batı tarafımızdan batıyor gibi düşünüyoruz. Halbuki eğer dünya ekseni etrafında dönmeseydi, örneğin işte sabah tam güneş doğuyor, ufuktan çıktı ve dünya da ekseni etrafında dönmüyorsa biz o anı her zaman yaşarız. Yani aslında güneş bize göre sabittir. Dünya batıdan doğuya doğru dönüyor ve bu dönüş sanki güneşin gökyüzünde hareket ediyormuş gibi izlenim vermesini sağlıyor. O halde bakalım dünyanın güneş etrafındaki dönmesi. Bu değil tabi sorunun doğru cevabı. Dünya güneş etrafında dönüyor ama güneşin gökyüzünde sanki hareket ediyormuş gibi görünmesinin nedeni değil. O halde bu doğru cevap değil. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi. Tabi güneş kendi ekseni etrafında dönüyor mutlaka. Ama biz onu hep güneş olarak görüyoruz. Yani güneşin ufuktan yükselip tekrar diğer ufuktan batmasının nedeni bu değil. O halde bu da sorunun doğru cevabı değil. Dünyanın ekseni etrafında dönmesi. İşte doğru cevap bu. Hani biraz önce söyledik ya, eğer dünya ekseni etrafında dönmeseydi güneşi dünyadan nasıl görüyorsak hep öyle görecektik. O halde dünyanın dönüşüyle ilgili bir olay bu. Eksen etrafındaki dönüşüyle ilgili bir olay. Doğru seçenek yalnız 3 seçeneğidir. Doğru seçenek Ceyhan'dır. Yukarıdaki olaylardan hangileri dünyanın günlük hareketinin sonucunda oluşur? O halde günlük hareketin yani ekseni etrafında dönmesinin sonucu soruluyor. Sonuçlarından birini, ikisini belki bulacağız. İnceleyelim o halde yargıları. Yerel saat farklarının oluşması. Bu kesinlikle sorunun doğru cevabıdır. Örneğin dünya ekseni etrafında dönmeseydi kolumuzdaki saat saat 10.00 ise hep 10.00 olacaktı. Şöyle düşünelim. Ben yine basit bir şekil çizmeye çalışayım. Bu ekvator çizgisi olsun. Şu dünyanın kuzey ve güney kutup noktaları olsun. Ve dünyayı biz ekseni etrafında döndürelim. Şurada da bir X noktası olsun. X noktası bir turunu 24 saatte yapmıyor mu? Aslında bu arada 360 derecelik açısal alan süpürmüyor mu?
Peki 24 saat demek 60 dakikayla çarpılırsa 1440 dakika etmez mi? Peki o halde 1440'ı 360 dereceye bölersek neden bölüyoruz? Çünkü X noktası 1440 dakikada 360 derecelik açısal alan süpürüyor. <clears throat> O halde 1 derece kaç dakikaymış? Bir bakalım. 4 dakika edecek. Yani dünya ekseni etrafında dönerken 1 derecelik açısal mesafeyi dünyanın her yerinde 4 dakikada kat ediyor. Peki bu yerel saat farklarının hesaplanmasında kullandığımız 4 dakika değil mi? O halde bu dünyanın ekseni etrafındaki dönüşüyle ilgili. Bu doğru. İkinci cümleyi okuyalım. Yarım kürelerde mevsim sürelerinin eşit olmaması. Peki neden acaba aylar kimi 30, kimi 31 gün, kimi 29 gün sürüyor? Peki bu dünyanın güneşe uzaklaşıp yaklaşmasıyla ilgili değil miydi? O halde bu sorunun doğru cevabı olmaz. Bu günlük hareketle ilgili bir ifade değil. Peki sürekli rüzgarların sapması. Bu aslında dünyanın ekseni etrafındaki dönüşünün ortaya çıkardığı Coriolis kuvveti ile ilgili. Tam da bu cümle sorunun doğru cevaplarından bir başkası. Eğer seçenekler ikişerli ise sorunun doğru cevabı 1 ve 3'tür. Ama ben size sürekli rüzgarlardaki sapma olayını azıcık anlatayım. Şöyle düşünün. Evet, şu dünya olsun. İkiye bölelim dünyayı ekvatorundan. Şura dünyanın kuzey, bura güney kutup noktası olsun. Ve meridyenler çizelim. Varsayalım bunlar da meridyen olsun işte. Peki dünyayı ekseni etrafında döndürmeye kalksak. Şuradan bir futbol topu göndersek. Şuradan ne tarafa doğru? Şöyle göndersek. O buraya kadar gelir ama dünya dönerken, yani düşünün ki bir plastik top düşünün. Buradan mavi renkli bir damla gönderin. Eğer top duruyorsa buraya gelir ama dünya dönüyorsa o top şöyle bir hareket yapar bakın. Şuraya gelir. İşte buna biz Coriolis kuvveti diyoruz. Tabii bunun formülünü de hemen yazabilirim ama bu size biraz belki zamanı değil şu anda. Peki o halde doğru seçenek 1 ve 3 seçeneği oldu. Bu Bursa seçeneğinde gözüküyor. Ama ben yine de 4. ve 5. cümleleri de okuyayım.
Paralellerin uzunluklarının kutuplara doğru azalması. Bakın ekvator bu kadardı. Sonra paralel kısaldı. Sonra yine kısaldı. Bakın. O halde bu dünyanın şeklinin sonucu değil mi? O halde bu sorumuzun doğru cevabı değil. Beşinci cümle, aydınlanma çemberinin yıl boyunca kutup daireleri ile kutup noktaları arasında yer değiştirmesi. Aydınlanma çemberi dünyanın karanlık ve aydınlık bölgelerini birleştiren kavuşum çizgisi değil mi? Bunu şimdilik şöyle açıklayalım. İleride eminim bununla ilgili bir dolu soruyla karşılaşırsınız. Şu ekvator olsun, şu dünyanın kuzeyi güneyi olsun, şu kutup çemberi olsun. Şu da güney yarımküredeki güney kutup çemberi olsun. Peki aydınlanma çemberi nasıl oluyor? Bakın bazen şuradan geçiyor, bazen şuradan geçiyor, bazen şuradan geçiyor, bazen şuradan, bazen de buradan geçiyor. Yani bu taraf karanlıksa diğer taraf aydınlık oluyor. Ama bu sürekli yer değiştiriyor. 66-33'ten 90'a, 90'dan geri 66-33'e, geri tekrar ve geri tekrar. Üçer ay, üçer ay tam bir yıl sürüyor bu. O halde bu da eksenin eğik olmasıyla ilgili. Eksen eğik olmasaydı tam dünyanın karanlık ve aydınlık bölgelerini ayıran çizgi kutup noktalarından geçecekti. O halde 5. cümlede de doğruluk payı yok. O halde doğru seçenek Bursa seçeneği. Dünyanın hareketleriyle ilgili bir soru. Okuyalım. Aşağıdaki fotoğraf ODTÜ'de, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde 10 Kasım'da ve saat 9'u 5 geçe 10 Kasım'da ve saat 9.05'te gölgesi, bu cisimlerin gölgesi zemine ata olarak düşüyor. Aslında buna şehir efsanesi de diyorlarmış. Sanırım anlaşıldı. 10 Kasım'da 9'u 5 geçe buradaki cisimlerin gölgesi zemine ata olarak düşüyormuş. Evet. Peki soruya bakalım. Buna göre anıtın gölgesinin sadece 10 Kasım'da ve sadece 9'u 5 geçe ata olarak zemine düşmesinde etkenlerinden hangileri etkili olmuştur?
Evinizi düşünün. Bahçenizdeki bir ağacı düşünün ya da okulunuzu düşünün. Sabahtan akşama kadar gölgesi değişmiyor mu? Gölgenin düştüğü yön değişmiyor mu? Çünkü güneşin o binaya, okulunuza göre konumu değişiyor. Peki o zaman günlük hareket bunda bir etken. Gölgelerin değişiminde bir etken gözüküyor. O halde 2 numarayı görüyorum ben. Günlük hareket kesinlikle doğru. Bu bir etken. Peki zaten bu günlük hareket dikkat ederseniz 9'u 5 geçe demiş. 10'u 5 geçe ya da 12.00 ya da 16'yı 20 geçe demiyor. Yani gün içindeki sadece 9'u 5 geçe güneş ışınlarının yere düşme açısıyla ilgili bu işte ve gölge de ona göre oluşuyor. Peki dünyanın yıllık hareketine bakalım bir numaraya. Okulunuz ya da evinizin gölgesi ya da bahçenizdeki ağacın gölgesi Temmuz ayında ya da Aralık ayında ya da Ocak ayında aynı şekilde mi düşüyor? Değişiyor değil mi? Mesela gölgelerimiz en kısa ne zaman oluyor? 21 Haziran'da, Kuzey Yarımküre'de olduğumuz için. En uzun ne zaman oluyor? 21 Aralık'ta. Işınların düşme açısı en dar olduğu zaman. Peki o zaman dünyanın yıllık hareketi de mi gölge boylarını değiştiriyor? Başka bir ifadeyle güneş ışınlarının düşme açısını değiştiriyor ve cisimlerin gölge boylarını da değiştirmiş oluyor. O halde 10 Kasım cümlesi de zaten bununla ilgili bakın. 11 Kasım demiyor ya da 10 Şubat demiyor ya da 10 Temmuz demiyor bakın. O halde bu da kesinlikle sorumuzun doğru cevabı. Dünyanın yörüngesinin elips olması. Dünyanın yörüngesi elips de olsa, çember de olsa bunlar bu şekilde oluşacaktı. Bu bir etken değildir. Yani yörüngenin elips olması ışınların yeryüzüne düşme açısını değiştirmez. O halde doğru seçenek B seçeneğidir. Güzel bir soru olmuş. Tabi buradaki ata, Atatürk'ün atası.
Aşağıdaki şekilde Konya'da bir binanın odasındaki pencere camından giren ışınların gün içinde gerçekleşen pozisyonları gösterilmiştir. Sabah gün doğumunda gölge bu tarafa düşmüş. Güneş camdan dokununca aslında ışınlar bu tarafa düşmüş. Öğle vakti pencereden giren ışınlar bu tarafa doğru düşmüş. Ama akşam güneş batacağı sırada yine pencereden gelen ışınların düştüğü biçim bu yöne yönelmiş. Peki burada Konya'dan bahsediyor. Acaba Ankara olsaydı, Sinop olsaydı ya da İstanbul ya da Şanlıurfa olsaydı ya da Erzurum olsaydı. Hepsinde de güneş güney taraftan, güney pencerelerimizden içeri girmez mi? Peki o halde soruyu okuyalım. Buna göre pencere hangi yöne bakmaktadır? Elbette ışınların girdiği taraf güney cephe olacağı için kesinlikle pencere güneye bakmaktadır. Eğer kuzeye baksaydı böyle bir durum söz konusu olmayacaktı ya da doğuya baksaydı. Doğuya baksaydı öğleden sonra hiç güneş içeri girmeyecekti gibi. O halde doğru seçenek Denizli seçeneğidir.